Derim ki kardeşim bana şuradan bir su verir misin derim. Bu bir duadır, çağrıdır. Çünkü ben çağrıda bulunuyorum. Ama nasıl bir çağrıda bulunuyorum? Gücü yeten birinden yardım istiyorum. Bu doğaldır. Bu insanların arasında olan bir şeydir. Biz buna caiz diyoruz. Değil mi? Bir de caiz olmayan vardır ki o da direkt kişinin Allah'a yapması gereken duayı başkasına yapması. Bu caiz değildir. Kime yapman lazım? Allah'a yapman lazım. Mesela e, düşünün ki hiç kimsenin olmadığı bir yerde, sadece Allah'ın olduğu, Allah'ın gördüğü bir yerde sen yetiş ya Abdülkadir Geylani diyorsun, çağrıda bulunuyorsun. Bak ne yaptın sen? Allah'a yapacağın duayı başkasına yaptın. İşte bu ibadet duasıdır. Allah'tan başkasına yapılmaz. Veya mağfiret dilersin, Allah'tan dilersin. Başka kimseden dileyemezsin. Veya isteklerin olur, ayakkabının bağcığı kaybolur veya ne bileyim tokan kaybolur, tarağın kaybolur, bir şeyin kaybolur, Allah'tan istersin. Başkasından istemezsin. Bu nedir? Bu ibadet olan duadır işte. Eğer biz bunları ayırt edemezsek ne olur? O zaman maalesef bugünkü cahillerin dediği gibi ya siz diyor doktordan bir şey istemiyor musunuz? Ya siz karınızdan bir şey istemiyor musunuz? Diyerek bize ne yapıyorlar? Saçma sapan alakasız misaller veriyorlar. Biz kesinlikle buna bu konuda böyle bakıyoruz. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle bize ne yapıyor? Bize duayı da öğretirken sadece kendisinden istememizi istiyor. Ve kâle rabbukum ud'uni estecib lekum. Rabbiniz dedi ki bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Değil mi? İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirin. Her kim benim ibadetimden yüz çevirirse dedi. Hani biraz önce dedik ya bu ibadet olan duadır dedik ya. Allah Azze ve Celle dedi ki ve kâle rabbukum ud'uni estecib lekum. Rabbiniz dedi ki bana dua edin, ben de duanıza icabet edeyim dedi. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti dedi. Her kim benim ibadetime karşı müstekbir olursa dedi. Demek ki Allah Azze ve Celle duayı ibadet diye zikretti. Başta dua dedi, sonra dedi ki kim benim ibadetimden yüz çevirirse dedi. O zaman ne anlıyoruz? Demek ki dua ibadetin ta kendisidir. Burada hiçbir ihtilaf yoktur. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki dua muhul ibade. Dua ibadetin beynidir, özüdür diyor. Dua huvel ibade. Dua ibadetin ta kendisidir diyor. İlâ ahiri bu tür örnekler ne yapabilir? Bu tür örnekler verilebilir diyebilirim. Ve aynı şekilde Allah Azze ve Celle kullarına dua etmeyi emrediyor. O kadar önemli bir şey. Yani nasıl o kadar? Ve iza sa'alaka ibadi anni fe inni qaribun. Kullarım beni sana soracak olurlarsa de ki ben onlara çok yakınım. Ben onlara çok yakınım. Ucibu davete da'i iza da'ani.
Ve şüphesiz ki bana dua ettiği zaman duacının dileğine de hemen karşılık veririm. Hemen. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. Onlar da o zaman ne yapsınlar? Onlar da bana dua etsinler, bana gelsinler, davetime icabet etsinler. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Ve Allah Azze ve Celle diyor ki iman etsinler ki Allah Azze ve Celle onları doğru yola iletsin. Bak Allah Azze ve Celle kulları için ne diyor? Buranın neresi önemli bizim için? Şurası. Kullarım beni sana soracak olurlarsa ey Muhammed, de ki ben onlara çok yakınım. Çok yakınım. Yani uzaklarda arama. Sen hiç kimsenin olmadığı bir yerdesin. Bağırıyorsun. Abdülkadir Geylani gel beni kurtar. Yetiş ya Bedevi gel beni kurtar. Yetiş ya Sultan Şeyhmus gel beni kurtar diyorsun mesela. Allah diyor ki ben kullarıma çok yakınım. Ve bu benim işim yani. Bana yapılması gereken bir ibadettir. Bunu başkasına yapmayın diyor. Bunun manası eşittir budur. Ne demek yani? Çünkü Allah Azze ve Celle kullarına şah damarından daha yakındır. Yakınlıktan kastımız nedir kardeşler? Allah Azze ve Celle ilmiyle her yerdedir. Hiçbir şey ondan ne olmaz? Eksik olmaz. Her şey Allah'ın kontrolü altındadır. Hani biz uyuruz, Allah uyumaz. Allah diridir, haydır, kayyumdur. Dolayısıyla kişi ne yapar? Her zaman diri olan, hay ve kayyum olandan istemesi gerekir. Allah Subhanahu ve Teala da bunu söylüyor. Hani başka bir mesele ise nedir kardeşler? Mesela adam dua ediyor. Diyor ki ya dua ediyorum ediyorum ama duam kabul olmuyor diyor mesela. Neden? Yani ben dua ediyorum ediyorum ama kabul olmuyor. Bir kere bu adam bu sözü söyledikten sonra o adamın duası zaten kabul olmaz kardeşler. Biraz sonra duanın şartlarını açıklayacağım. Ama öncesinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bununla alakalı bir hadisi var zaten. Konuyla ilişkili olduğu için, devamıyla ilişkili olduğu için bunu söylüyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bizi duaya teşvik ederken bunu söylüyor. Nasıl ki Allah Azze ve Celle dedi ki kullarım beni sana soracak olurlarsa ben onlara çok yakınım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da teşvik etmek için şunu söylüyor. Diyor ki herhangi bir Müslüman günahı bulunmayan, akrabalık bağını kesmeyi gerektirmeyen bir duada bulunacak olursa, yani bir Müslüman akrabalık bağını kesme konusunda bir dua etmezse, bir günah konusunda bir dua etmezse, yani yanlış bir şey istemezse, mutlaka Allah Azze ve Celle şu üç husustan birini yerine getirir Allah Azze ve Celle. Kesinlikle duası boşa gitmez. Birincisi ne yapar? Allah Azze ve Celle o şahsın istediği şeyi hemen ona verir. Dua eder ya, hemen istediğini ona verir. İkincisi ise mesela onun için bu meseleyi ahirete saklar.
O an onun için hayırlı değildir. Onun için ne yapar? Ahirete saklar. Veya üçüncüsü ise ondan diyor bir belayı def eder diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yani misli kadar bir belayı def eder. Ve fark ettiyseniz Allah Azze ve Celle'nin bize verdiği karşılık kesinlikle tas tamamdır. Hiç eksiklik yoktur. Yeter ki biz ne yapalım? Yeter ki biz üzerimize düşenleri yapalım. Onun için hani bazen insan ümitsizliğe düşüyor. Ya olur mu olmaz mı diye düşüyor. Yok. Eğer sen şartları yerine getirdiysen, biraz sonra şartları zikredeceğim. Allah'ın izniyle Allah Subhanahu ve Teala kesinlikle kesinlikle Allah Azze ve Celle sana istediğini verecektir. Çünkü Allah Azze ve Celle daha önce de bu hadisi naklettik. Allah Subhanahu ve Teala çokça haya eder ve çokça kerem sahibidir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani o kadar haya sahibidir, o kadar kerem sahibidir ki kulu kendisine ellerini uzatıp bir şey istediği zaman boş geri çevirmekten haya eder diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Mutlaka verir yani. Çünkü Allah cömerttir kardeşler. Allah'ın iki eli sağdır ve Allah Azze ve Celle zengindir. İstediğine dilediği kadar verir yani. Bu konuda hiç kimsenin ne olmasın? Bir şüphesi olmasın. Şimdi gelelim duanın edeplerine, şartlarından bazılarına. Hatırlarsanız biz bir hadis işlemiştik. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram. Allah ne diye bu adamın duasına icabet etsin dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ya, şimdi biz burayı işlerken zaten bu meselelerden bahsetmiştik. Ben kısaca bahsedeceğim bu şartlardan. Hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ya, uzun bir sefere çıkar adamın biri, saçları dağılmış, toza toprağa bulanmış. O halde ellerini uzatarak Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab der. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, وَمَتْعَمُهُ haramun وَمَشْرَبُهُ haramun وَمَلْبَسُهُ haramun. Yani hem adamın yediği, içtiği, giydiği haram. Ve guziye bil haram ne demek? Yani gıdalandığı şey de haram. Vücuduna karıştığı şey de haram. فَاَنَّ يُسْتَجَابُ لَهُ. Allah Azze ve Celle ne diye bu adamın duasına icabet etsin dedi. Buradan biz bazı şeyler çıkardık. Dedi ki birincisi şudur. Duanın kabul şartlarından bir tanesi kişinin uzun sefere çıkması. Değil mi? Uzun sefere çıkan adamın duası nedir? Kabule daha haktır. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam der ki üç dua vardır ki şüphesiz nedir bu? Müstecaptır. Yani kabul edilir. Bunlardan bir tanesi mazlumun duasıdır kardeşler. Zulme uğrayan kişilerin duasıdır. İkincisi ise yolcunun duasıdır. Üçüncüsü babanın çocuğuna olan duasıdır. Bu dua ile Allah Azze ve Celle arasında bir perde yoktur diyor. Allah Azze ve Celle bu duayı kabul eder.
Diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. İkincisi, bu adamın hal ve hareketlerinden ne anladık? Giysisi, görünüşü, saçları toza toprağa bulanmış. Hatırlarsanız Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bahsetmiştik yine. Aleyhissalatü vesselam yağmur duasına çıkmadan önce eski elbiselerini giyerdi. Eski elbiselerini giyerdi. Yani öyle süslenmezdi. Yani aciz, Allah'a karşı ne kadar aciz olduğunu göstermek için öyle yapardı. Ve başka bir rivayet de hatırlarsınız yine, çoluk çocuğu getirirlerdi oraya ve saatlerce aç kalırlardı herkes. Çocuklar ağlardı, inlerdi. İnsanlar da bu inlemelerle beraber Allah'tan yağmur isterlerdi. İşte böyle olmak lazım. Yani sen kulsun, Allah Rab. Yani senin efendin. Sen ondan bir şey isterken kibirli kibirli, Allah'ım veriyorsan ver gibi değil. Öyle değil kardeşler. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah katındaki değerini hepiniz biliyorsunuz ama buna rağmen aleyhissalatü vesselam eski elbiselerini giyiyor ve öyle çıkıyor Rabbinin huzuruna. Üçüncüsü, bu adamın kıssasından çıkaracağımız bir mesele de adam ellerini kaldırıyor. Bu da olması gereken bir şey. Olması gereken bir şey. Eller kaldırılır mı? Evet, dua için eller kaldırılması müstahaptır kardeşler. Kişi ellerini kaldırır. Peygamber aleyhissalatü vesselam mütevatir derecesinde hadisleri mevcuttur. Aleyhissalatü vesselam ellerini şöyle de kaldırırdı, şöyle de kaldırırdı. Aleyhissalatü vesselam yağmur duasında ellerini ters çevirirdi, işaret ederdi aleyhissalatü vesselam. Dolayısıyla el kaldırmak da duanın adaplarındandır diyebilirim. Kişi buna da dikkat eder. Dördüncüsü, adamın yaptığı bir hareket daha var. Çünkü adam bütün şartları yerine getirmiş. Bütün şartları yerine getirmiş ama ne yapmış? Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, gıdalandığı şey haram. Ondan dolayı duası kabul olmamış diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki, adam ne dedi? Adam ya Rab, ya Rab, ya Rab dedi. Doğru yaptı yani. Allah'ın rububiyetine e, yönelerek ondan istedi. Hatırlarsanız biz bununla alakalı da çok örnek vermiştik. Kişi Ya Rab, Ya Rab dediği zaman Allah Azze ve Celle ne der? Lebbeyk kulum der. Buyur kulum der. Çünkü sen Ya Rab dediğin zaman Allah da buyur kulum der sana. Cevap olarak bu şekilde verir. İste sana istediğim verilecektir der Allah Azze ve Celle. Ve biz ne dedik? Biz dedik ki Rabbena hablena mines salihin, Rabbi şrahli sadri gibi ayetler, Rabbena atina fid dünya hasene gibi ayetler, bunların hepsinin başında ya Rabbena var ya da Rabbi var. Ya Rabbimiz var ya Rabbim var. Dolayısıyla bu tür duaları peygamberler hep bu şekilde etmişler. Salihler hep bu şekilde etmişler. Demek ki Allah'ın rububiyetini anarak ondan bir şey istemek önemlidir. Duanın edeplerindendir, adaplarındandır diyebilirim. Başka? Yiyeceğini temiz tutacaksın. Hep bahsediyoruz ya, adamın duasının kabul olmama şartlarından bir tanesi neymiş? Yemeğini temiz tutacaksın.
İçtiğini temiz tutacaksın. Giydiğini temiz tutacaksın. Yani üzerinde bir haram var ise duan kabul olmuyorsa kendini suçla. Başkasını suçlama. Niye duam kabul olmuyor deme. Her birimiz bugün kendi nefsimize soralım. Eğer çok istediğimiz bir şey var ise ve istediğimiz gerçekleşmiyor ise o zaman biz ne yapacağız? Biz diyeceğiz ki demek ki bizde bir sıkıntı var. Biz bir şeyleri eksik yapıyoruz diyeceğiz. Ondan dolayı bu adam bütün şartları yerine getirmesine rağmen sırf yediği içtiği haram olduğu için, giydiği haram olduğu için Allah Azze ve Celle'nin duasına icabet etmediğini söylüyor. Bu konuda da yeterince örnek vardır. Daha önce bu meseleyi işlemiştik. Değil mi? Duaya dair bazı hükümler daha var kardeşler. Alimler bunları kendi aralarında ne yapmışlar? Konuşmuşlar. Mesela demişler ki dua ederken, yani özellikle kişi bağışlanmak istediği zaman